Bu tatlı çocuk Maya geldi. Biraz korkuyor, titriyor. Dişlerimize bakalım. Evet, bunlar oldukça kararmış. Buraları da oldukça tartarlar yoğunlaşmış ve diş etleri kızarık. Mutlaka diş taşı temizliği olması gerekiyor. Şimdi onu yapacağız. Evet, diş taşı temizliğini yapacağız bu kedi köpeğimizin. Bakın dişleri oldukça kötü. Şimdi güzelce temizleyeceğiz. Şimdi I C, I C plak uygulayacağız. Bu dişleri boyuyor ve plakayılarımızı gösteriyor, dişteki plakları. I C plağı bu şekilde kırdık ve dişlerimizin üzerine sürüyoruz. Bu şekilde bütün her yerine. Diş taşı temizliğimizi nasıl yapmışız onu göreceğiz şimdi. Bu şekilde boyadık. Üzerlerine sıkıyoruz. Bakın buralarda yapamadığımız yerler pembe pembe gözüküyor. Buraları güzelce temizliyoruz. O pembeliklerin, pembelikleri temizlemeye başladık. Evet. Şimdi bakın tertemiz yaptık dişi. Gayet temiz görünüyor. Bu uygulamanın adı cilalama. Diş plaklarını temizledikten sonra cilalayarak daha uzun süre kalmasını sağlıyoruz. Temiz kalmasını sağlıyoruz. Bu taraftaki plaklar da oldukça kötü. Diş eti kıpkırmızı. Şimdi burayı temizleyeceğiz. Şimdi burayı da bu I C plakla boyuyoruz. Bakalım ne kadar yapabilmişiz diş taşı temizliğinden sonra. Şimdi burayı yıkayacağız. Boya alan yerler tam olmamış demek. Yani şurada çok az var. Oraları tekrardan yapacağız. Evet, dişler tertemiz oldu gördüğünüz gibi. Hiç bu kadar güzel olmamıştır herhalde. Uf. Şimdi polisaj yapıyoruz, cilalama daha uzun süre kalsın diye.
Evet, temizlendi. Tertemiz oldu. Hadi gel. Gel. Gel bakalım. Ne oldu? Korktun mu sen? Ay canım. Gel, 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 gel.